Aa, sıkıştım. Heh, tamam iyi. Sirke yapacağız, sirke. Hanımlar toplanın. Niye geldiniz abi hanımlar deyince anlamadım. <laughs> Oyuna ne için geldik? Yemek ve aynı zamanda şey için değil, yıkmak için geldik. Hemen aklınıza gelen. Bu arada tatile gitmişler. Burada mısınız? Denizi mi daha çok seviyorsunuz yoksa köylü kalanları mı seviyorsunuz? Ne bileyim, yayla falan filan. Vallahi ben denizciyim ama ne bileyim. Abo! Lan oğlum daha deminden bir ateş çıkmasının sebebi sen misin? İn oradan aşağıya. Adam oraya ne yapıyor abi ya? Alevlendiriyor orayı. Adam ondan sonra aa, olaya bak. Beyler kusura bakmayın, biraz da siz tadına bakın abi. Daha deminden beri üstümüze ettiniz. Bismillah. Tuvaletin içinde sıkıştım beyler. Gözünü seveyim. Kurabiye adama şu anda hareketi çekeceğim beyler. Allah'ına kurban. Allah! <laughs> Aa, ölünce suratı ölüyor bunun. Adamın gülüşünü kaybetti. Hiçbir zaman gülüşünü kaybetme aslanım. Hayatta pozitif bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eat and Destroy'da daha da fazla yiyip daha da fazla parçalamaya devam ediyoruz. Yine gördüğünüz gibi ekipliyiz ve bomba gibiyiz. İşin komik tarafı ne biliyor musunuz? Şu anda beach'e gitmek zorundayız arkadaşlar. Beach map'imiz için toplanan her şeyi topladık ve burada bayağı bir üzüm üzüm ez... Aa, bir dakika. Bu arada sadece bir Candyland'e geçmek için biraz üzüm ezmek gerekiyor. Neden? Sirke yapacağız. Ah, ayaklarda sirke gibi kokacak. Bir tane video izlemiştim, öyle bir değil ha. Hani üzümlerin hepsine basıyorlardı böyle kadınlar, ondan sonra onunla bir şey yapıyorlar. Aman Allah'ım. O içiyorlar bir de onu. Şu anda bakın on yedi tane map var. Bu arada oyundan çıkıp tekrardan girdiğiniz zaman bu büyüme sıfırlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, kesinlikle öyle riske girmeyin. Yani yapabildiğiniz bütün ihtiyacınız olanı karşılayın. Ondan sonra olayınıza bakın. Yoksa sıkıntı sizin için. Aa, sıkıştım. Heh, tamam iyi. on beş tane şu anda üzüm ezeceğiz. Bro, sirke yapacağız, sirke. Hanımlar toplanın. Niye geldiniz abi hanımlar deyince anlamadım. <laughs> Allah Allah. Gözünüzün yağını yiyeyim abi. Ağzından çıkanı duymuyor musunuz? Kaan dünden meraklı. Aa, harbiden sıkıştım. Aa, dur geçeceğim. Şöyle yandan yandan. Heh. Bakın yerde ufacık bir tane üzüm var. Ona basmak için bir de ayağını denk getirmen gerekiyor. İşin kötü tarafı o. Ama bize koyar mı? Koymaz abi. Bu oyuna ne için geldik? Yemek ve aynı zamanda şey için değil, yıkmak için geldik. Hemen aklınıza gelen ye iç sıç değil mi? üç tane kaldı. Birinci üzümü şu anda yedim. İkinci üzümü de ye. Kardeş dikkat etsene ya. Allah Allah. Bir üzüme göz dikti ha. Ve şu anda da sonuncusunu harcadım galiba arkadaşlar. Bakıyorum. Ve işte bu. yüz elli. Şimdi öncelikle beach'e mi gitsem yoksa Candyland'e mi gitsem bilmiyorum ama sıradakiyle gidelim. Unlock dedik ve yeni map'imize ışınlanıyoruz. Teleportta sıkıntı oldu galiba. Heh. Selamünaleyküm güzel insanlar. Oo, adam yanmış bile ha, baksana. Biz baya bir beyaz kaldık arkadaşlar ya. Harbiden. Renk vermek gerekiyor. Bu arada tatile gitmişler. Burada mısınız? Denizi mi daha çok seviyorsunuz yoksa köylü kalanları mı seviyorsunuz? Ne bileyim, yayla falan filan. Vallahi ben denizciyim ama ne bileyim. Bu sene çok fazla gidemeyeceğim. Vay, Hindistan cevizi şimdiden yemeye başladık. Hindistan cevizi seviyor musunuz? Ben yemedim ama kokosları çok seviyorum bak. Harbiden bak. Hakkını yemem. Evet, az önce iki tane map açabiliyorduk ama Candyland için şu anda tahta ve su ihtiyacımız var. Tahtaya ihtiyacım var dedim ama bu ağaç için bayağı bir ekmek yemem gerekiyor galiba. Hindistan cevizi yemem gerekiyor. Şöyle bir hemen gidelim. Şuradan da şöyle bir E yaparsak taş baş falan filan. Aga çok boş gibi gözüküyor. Buradan malzeme çıkar mı ya? Şey yapacağız, yiyeceğiz. Aha top. <laughs> Of of of. Abi bu ne? Abi bu ne oluyor abi, yanıyoruz. Kim skill atıyor buraya, bir şey atıyor. Yoksa map'in özelliği mi anlamadım valla. Arkadaşlar bu oyunda en ilginç şey ne biliyor musun? Level atladıkça bakın ezme gücüne sahip oluyorsun. Bunu yediğimiz zaman çimen elde ediyorduk ama artık tahta elde edebiliyoruz ve tahtamı şu anda altı yüz yaptım. Ve tabii ki Candyland için geçilen bir maddeyi de tamamladım. Şimdi suya ihtiyacımız var. O yüzden artık Hindistan cevizinin suyundan da faydalanmak zorundayız abi. Kusura bakma abi. Ve içeride de ee, su varilleri denildi, denilen bir şeyler, depoları var arkadaşlar. Galiba bilmiyorum, siz misiniz? Şöyle bir bakalım. Bunları parçalayamayız ki biz ya. Şöyle bir daha deneyelim. Pat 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 küt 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 tahta. Oo, on tane tahta çıkıyor. Büyüdüğümüz zaman daha kolay. Ama küçükken maalesef çok zor ya. Ne veriyor diye. Vallahi bir şey vermiyor musun sen? Ciddi ciddi buraya gemiyi boşuna mı koymuşlar? Sadece para veriyor. Hıh. iki yüz elli tane suya ihtiyacım var ve elimde de gördüğünüz gibi yüz doksan bir, fazla da kalmadı. altmış tane Hindistan cevizi parçalarsam tamam olacak yani. Ziyan edeceğiz ayaklarımızla falan filan ama yapacak bir şey yok. Ondan sonraki map daha da zor olacak ya. <gasps> Abo! Bundan en sonuncu Space'de büyük ihtimalle Gems alacağım ve videoyu bitireceğim. Çünkü zor. Gerçekten inanılmaz zor. Saatlerdir uğraşıyoruz. Yemin ederim daha deminden beri Hindistan cevizini eziyorum ya. Hiç Hindistan cevizine bir kamış takıp içindekini çekmedim. Bilmiyorum siz yaptınız mı ama daha doğrusu Hindistan cevizi yemedim ki ben ya. Vallahi yemedim. Marketlerde satılıyor ama ne bileyim pahalı mı artık bilmiyorum. Sanki pahalı gözüyle görüyorum. Lan oğlum daha deminden beri ateş çıkmasının sebebi sen misin? İn oradan aşağıya. Adam oraya ne yapıyor abi ya? Alevlendiriyor orayı. Adam ondan sonra olaya bak. Ya abi şimdi ben anlamadım. Bizim üzerimize düşen ateş topları onun Allah cezanı vermesin. Söylemek istemiyorum ama ne yaptığını anlamadım. Bir daha yaparsan kafanı tıkacağım senin oraya. Koca yuvarlak kafanı. Yazıklar olsun yemin ederim. Ben de diyorum niçin bu ateş topları değişik kokuyor. Adam doğalgaz veriyormuş oraya. Beyler kusura bakmayın, biraz da siz tadına bakın abi. Daha deminden beri üstümüze ettiniz. Bismillah. Kardeşim benim ayıp oluyor ama rahatsız ediyorsun. Gözünü seveyim. Allah belanı vermesin. Tuvaletimin içine ettin. İçimizde patlayacak galiba. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Yetti bu kadar ya. Ulan bir et. Aha tuvaletin içinde sıkıştım beyler. Gözünü seveyim. Kurtar beni ya. Allah patlıyor vallahi patlıyor. Ben bir şey yapmıyorum, yemin ederim bir şey yapmıyorum. Oğlum üstten yapmayın, Allah cezanızı vermesin sizin. Bu kadar da olmaz ya, bu kadar da olmaz, yemin ederim olmaz. Lan oğlum çekin oradan şeyinizi. Aa seni mi ettiler? O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendi lanta ben uçuyorum hadi. Allah'a emanet olun. Bay bay. Selamünaleyküm şeker insanlar. Ay şimdi vallahi şeker mi yiyeceğim ben? Ana. Vallahi canım da çekmedi değil ha. Yerlerde kayıyormuş. Vay burada ne topi top insanlar var. Aha en büyük topi top. Kardeşim selamünaleyküm. Senin gibi olmak istemiyorum. O yüzden az bir şey yiyeceğim. Topi top olmadan başka bir şey yemeye devam edeceğim. Bir sonraki map inanılmaz zor. Baksanıza sekiz yüz taş falan diyor abi. İşimiz vallahi zor. Buradan taş nasıl elde edeceğiz? Vallahi kötü. Her yerde top var. Rüyama girecek bunlar. Kurabiye adama şu anda hareketi çekeceğim beyler. Allah'ına kurban. Allah! <laughs> Aa, ölünce suratı ölüyor bunun. Adamın gülüşünü kaybetti. Hiçbir zaman gülüşünü kaybetme aslanım. Hayatta pozitif bak. Harbiden bak, Pek pozitif yan bırakmadım ama. Ah yine güldüm. Bak demek istediğim buydu. Allah cezanı vermesin. Kardeş kurabiyeyi. Vallahi ben yapmadım. Hayvan oğlu hayvan nerede o? Aa o yaptı. Yalnız buna kim Magnum dedi abi? Harbiden bu ne bileyim ya. Bir tane bunun renginde bir tane buzlu bir şey çıkmıştı. Böyle bir Magnum mu var? Kırmızı Magnum diyor. Ya yürü git, bir tane daha Magnum çıktı ama o da kırmızı değil. Ah bu ne abi? Söyleyin bakayım. Hangi dondurma? Cornetto mu? Yoksa Burger King'in dondurması mı? Abi Burger King resmen böyle süt kokuyor. Efsane değil mi ya? Bilmiyorum ama siz seviyorsunuz mu? Ben çok tercih ediyorum. Ay sen küçücük bir şeysin de bir şeyler mi çıkartıyorsun içinden? Yap bakayım bir daha. Bir daha yap bir daha. Ay bak sen aduket de bir daha aduket. <laughs> Ulan var ya, büyüdüğünde adam oldun zannederler ama daha çok kırk fırın ekmek ye. Hadi hadi aslanım hadi. Bak gelme bana harbiden bak aduket aslı ben sana yaparım ha. Aa öldü lan adam. Oğlum bu oyunda öldürme var mıydı? Ama dedim sen kendin kaşındın yani. Mecburum. İşte bu. Artık evleri ezmeye başladı. Aa tahta ihtiyacım vardı. Tahta ihtiyacım yokmuş. Hatta Space Map'inde de yokmuş. Rezillik. Ve daha deminden beri binayı ye ye bildiğin içime tahta oturdu. Ama şu anda bunları yemeye başladım ama yiyince vermiyor. İlle yiyeceksin. Sonra yıkacaksın. Dişlerim beyaz biliyorum, ipanayla fırçalıyorum. Çubuğu da bildiğin doktorların ağzına soktuğu kaşık gibi. Baksana çubuk gibi. Aç çocuğum ağzını. Ah ee de çok fazla dondurma yememesi gerekiyor bu çocuğun. Ben dedim işte doktora gitmeyelim. Bildiğin sadece tahtadan yapılmış şehir. Ve suyu bulduğumuza göre artık gitme vakti geldi. Mines için iki yüz fazla toplamışım ya. Maalesef taş için yine eski mekana geleceğim ama burayı size göstermeyeceğim çünkü hızlıca gitmem gerekiyor diğer yere. Video bayağı uzadı. Yine küçücüğüm. Allah belanızı vermesin. Oraya şuraya yedi yüz yetmiş yedi tane sekiz yüz de aldık ve şu anda yeni map'imiz olan Mines'a geçiyoruz. Aa, selamünaleyküm. Abi bu ne gözünü seveyim ya. Ben oyunda kasılana kadar siz ne yaptınız buraya? Bana bir şey bırakmıyor ki burası. Burada ne yiyeceğiz? Midemize kazık falan mı sokacağız? Bunu mu yiyeceğiz harbiden? Ana harbiden onu yiyoruz. Abi her tarafta meyve yedik. Burada bildiğin çivi, kemik bir şey, buz parçaları falan yiyoruz. Ay. Vallahi ben de diyorum içinden içim böyle ağırlık oluşmaya başladı. Aga biz bu şekilde yersek bildiğin X-ray cihazından geçerken sıkıntı yaşarız. Ötüp ötüp dururuz. Oo, buradaki taş birimlerine bakın arkadaşlar, ne kadar büyük. Yalnız ben anladım. Bu map inanılmaz zor olacak bir map. Çünkü bayağı bir büyümek gerekiyor. Yavaş yavaş bir şey bırakmadınız ki. Gerçi sizin parçalıklarınızı mı yiyorum ben anlamadım ama. Vallahi sizin parçalıklarınızı yiyorum ha. Abi dur gözünü seveyim. Aa yırtılmış usta. Şimdiden bildireyim yani. Kıza bak manken gibi. Yemin ederim ben yanında hiçbir şeyim. Biraz bana bir şey bırakırsanız sevinirim beyler, gözünü seveyim ya. Arkadaşlar harbiden kazma yiyip yiyip duruyorum. Kazma gibi adam olacağım. Sonra bana diyecekler kazma. Eyvah. Tırışka diye şekle geçiyorum beyler. Artık yeter. Vallahi bir saat boyunca kasıldım. Yemin ederim kollarım yoruldu. Bir... Yes. Geçiyorum. Woo! Abi nasıl bir map bu? Çok güzel bir map. Baksanıza şuna. Abi böyle gezegenlerden gezegene mi geçiyoruz? Çok harika. Yoksa bütün hepsine geçebiliyor muyuz? Ne oluyor abi? O, bu nasıl bir şey? Zıplayarak gidiyoruz. Yeni map çıkmıştı. Bu galiba geçen en son oynadığımızda yoktu arkadaşlar bu map. Yalnız biz burada ne yiyeceğiz? Yıldızları mı yiyeceğiz acaba? Bir dakika merak ettim şu anda. Vallahi yıldız yiyoruz. Aa, aşağıda lollipoplar falan var. Lollipop dünyası gezegeni.
Adamın tipine bak. Antro ama güzel durmuş. Yalnız merak ettim, aşağı düşecekmiş gibi hissediyorum ben kendimi. Şöyle Allah. Harbiden diğer gezegene nasıl geçiyoruz? Beyler gözünü seveyim, birisi bana tüyo versin. Olayı yanlış anladık biz. Bu nasıl map'tir, ne yiyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Aha birden bir şey oldu. Abi nereye gitsem eziyorum. Sakin olun. Her yerde aa buldum, tamamdır. Sahil kısmı burada ya. Burası galiba. Aa, tüm map'lerin birleşimi. Vallahi öyle. Sanki. Burası beach. Bakın arkadaşlar, burası az önce oynadığımız ve e, burası da beach. <laughs> Her şey güzel yıldızlar ama ben şu şeyi çok merak ettim. İki dakika oraya bir gitmeye çalışacağım. Bir boşluk mu yoksa portallar mı? Bismillah. Lan ben de bir şey zannettim, işe yarıyorsun dedim ya. Hani dedim diğer adalara portalla falan ışınlar ama galiba anladığım kadarıyla tüm mapler birbirinin aynısı. Sadece şurada bir kendi adası var ufak. Zaten biz burada topları yemeye de başladık. Vallahi en sevdiğim map bu. Aslında tüm mapler böyle olsaydı çok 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 güzel olurdu. Harika bir şey. Ama biz nereye? İlk adaya buluşmaya gidiyoruz ve final yapıyoruz. İlk haritamız bir önceki videomuzda Suburb haritası. İkinci harita yine bir önceki videoda Border Militia. İşte bir önceki map'te Downtown haritası ve tabii ki videonun başında ve şu anda bugün geçtiğimiz Beach haritasındayız ve tabii ki planette de en sonuncu map'te de Space arkadaşlar, bu map'in kalıntılarını görüyoruz. En uyuz map aslında bu. Candy Land. Ama tabii ki çok uğraştık. Çok uğraştık. Başardık burayı da. Sonrasında Mines. En zor map buydu arkadaşlar benim için. Bir saat boyunca sadece taş topladım bu mekana gelmek için. İnanılmaz zordu. Bilginiz olsun. Hatta Candyland'i açmadan önce bence direkt buraya ışınlanın taş imkanı için. Ve tabii ki en kolayı Robux vererek Space Adası. Ve burada da videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.